Momentum yirmi dört devam ediyor efendim. Hız kesmeden hemen konuşmasını yapmak üzere Yenibiriş Yönetici Ortağı Sayın Uğur Karaboğa'yı sahneye davet etmek istiyorum. Buyurunuz efendim.
Evet, öncelikle Merve Hanım'a teşekkür ediyoruz. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle e, başarılı bir zirve geçirmenizi diliyoruz. Ben de çok fazla sözü uzatmayacağım. Bugün bir karar aldık Gökhan Bey'le. Sadece selamlayacağız. Ondan sonrasında değerli panelistlerimize alanı bırakacağız dedik. Ee, biz Ocak ayında Yenibiriş'e bir yatırım gerçekleştirdik. Aslında on yıla yakın insan kaynakları ve teknoloji alanındaki tecrübelerimizi, edindiğimiz kazanımlarımızı yeni bir işle beraber, yeni bir çatısı altında daha üst seviyede ve daha geniş kitlelere hitap edecek şekilde sunmak istedik sizlere. Ee, bu anlamda da aslında Ocak ayında ilk olarak yaptığımız adımımız yeni bir işin adını dijital insan kaynakları ve teknoloji olarak değiştirmek oldu. Sadece vizyonumuz değil, adımızı da güncelleyelim dedik. Bu dijital bakış açısıyla ve yoğun teknoloji ağırlıklı sistemlerle adım atmaya çalışırken bir depremle karşılaştık. altı Şubat depreminde hayatını kaybeden tüm e, canlarımıza rahmet diliyoruz. Geri kalanlar için de hala mücadele etmeye devam ediyoruz. Tabii biz arama kurtarma çalışmalarında bulunurken şunu gördük, büyük acılar var. Evet, hem devletimiz hem insanlarımız bütün imkanlarıyla orada e, canları kurtarmaya çalıştılar. Hayatta kalanlara destek olmaya çalıştılar. Peki biz ne yapabiliriz dedik. Oradan geri döndüğümüzde ikinci haftasıydı. Ya online olarak acaba depremzedelerimize ilanlar sunsak mı? Canlarını yitirmişlerdi, evleri yıkılmıştı, elektrik yoktu, bilgisayar yoktu, telefon yoktu. Dedik ki biz gerçekçi bir şekilde hareket edelim, toplanalım ve deprem bölgesine gidelim. Bir mobil istihdam merkezi oluşturduk. Amacımız şuydu, oradaki insanlarımızın onurlu bir şekilde tekrardan hayata geri dönmeleri için adımlar atmak istedik. Antep'te Nurdağı'nda, Maraş Elbistan'da, Hatay'da, Adıyaman'da, Malatya'da dijital insan kaynakları derken elimizde kalem kağıtla çadırlara girip taramalar yaptık. Ablacığım ne iş yaparsınız? Abi hangi mesleği yapardın? Sana hemen hızlı bir şekilde farklı bir iş fırsatı sunmaya çalışalım diye çalışmalar yürüttük. Ama bunu yaparken bir taraftan da vizyonumuzdan vazgeçmedik. Yaklaşık olarak on aydır insan kaynakları ekosistemini güçlendirecek çok önemli girişimlerle işbirlikleri kurguluyoruz. Bununla beraber sizlere aslında umuyoruz ki entegre şekilde insan kaynakları çözümlerini sağlayabileceğiniz bir platform oluşturma hazırlığındayız. Bunları da ilan etmiş olacağız bu zirvemizin sonunda. Özellikle yarın, yarını bekliyoruz bunu anlatmak için.
Ekibimizi güçlendirdik. Yaklaşık olarak üç katına çıktık. Biz buraya geldiğimizde yirmi dört kişilik bir ekibimiz vardı. seksene ulaşmış olduk. Dış iş ortaklarımızla beraber üç haneli rakamlara gelmiş olduk. Dijital noktada ciddi teknolojiler geliştirmeye gayret gösteriyoruz. Mühendis ekiplerimizin sayısını beş kata çıkardık. Önümüzdeki dönemlerde bu inovatif hizmetlerimizi sunmaya devam edeceğiz. Yapay zeka teknolojisiyle video mülakat sistemi geliştirdik. Teknoloji kıymetli ama bizim asıl amacımız insana dokunan bu hizmetleri ülkemizin birçok noktasındaki yetenekle buluşturmaktı. Çünkü büyük şirketlerimiz genelde İstanbul, Ankara, İzmir klasiği vardır. İnsan kaynakları birimleri de hep birini ararken Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den olsun, bizi çok fazla uğraştırmasınlar diye bir bakış açısı vardır. Ama buna itiraz ediyoruz. Çünkü yetenek dediğimiz şey aslında ülkemizin her bir noktasında erişilebilir durumda. Yeter ki onlara erişebileceğimiz sistemleri sunalım. Tabii Yenibiriş'in yirmi beş yıla yaklaşan hikayesinde sahip olduğu kurumsal hafıza bu sorumluluğu bizde doğurdu. Buna bir erişim imkanı ve ihtiyacı varsa bunun öncüsü biz olmalıyız dedik. Ölçme değerlendirme sistemleriyle aynı şekilde biz bu yıl gerçekleştirdiğimiz işte Türk Hava Yolları Take Off ve Turkcell'in Genç Yetenek Programı vardı mesela. Onlarla beraber biz deprem bölgesinde çadırda yaşayan genç kardeşlerimizin bile bu süreçlerini aksatmadan erişebilmelerini sağlamak için çalışmalar yürüttük. Bunlar bizim için sadece mutluluk verici değil, aynı zamanda gurur verici işlerdi. Biz sizlerin süreçlerinizi kolaylaştıracak, iş yapışlarınız noktasında sizlere katkı sağlayacak ama bunu yaparken de hayallerimizi, vizyonumuzu, misyonumuzu ortaya koyabileceğimiz bir düzlemde çalışma yapmaya çalışıyoruz. Umarız başarılı oluruz. İki gün boyunca da aslında sizlerle bir araya gelmemizdeki temel amacımız şuydu. Uzun zamandır bu kadar kapsayıcı, bu kadar çok fazla şirketten, çok fazla meslek grubundan katılımcının olduğu bir zirve özlenmeye başlamıştı. Onu da biz yapalım dedik. Ve başlatalım, bundan sonra devam ettirelim dedik. O yüzden Momentum koyduk adını. Bir ivme oluşturmak istedik. Potansiyel güce dokunuşumuzla aslında bir etki göstermek istedik. Bunu yaparken de insan kaynaklarının dönüşmesi gereken noktadaki vizyonumuzu da sizlerle paylaşmak istedik. Biz çok teşekkür ediyoruz tabii. Hem çok önemli moderatörlerimiz bizlerle beraber olacaklar zirve boyunca. Bunun yanında çok değerli panelistlerimiz bizlerle beraber olacaklar. Sağ olsunlar Ali Taha Bey bugün ilk misafirimiz oldular. Ee, tekrardan hayırlı olsun diyoruz. Bu kadar iş yoğunluğu arasında kırmadı bizleri. En azından biz de momentumu yakalayalım sizlerle beraber diye sağ olsunlar kırmadılar bizleri. İki gün boyunca da birbirinden değerli konuklarla bir arada olacağız. Tabii bizim Bugünün hazırlanmasında ekibimizin emeği çok büyük. Gece gündüz aylar süren, biz sekiz ay hazırlandık yaklaşık olarak. E, aylar süren bu süreçte gece gündüz bizlerle beraber emek harcayan, hatta bizlerden fazla emek ortaya koyan en başta ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra tabii bunu biz tek başımıza yapamazdık. Paydaşlarımız, iş ortaklarımız var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Hem iletişim tarafında, hem prodüksiyon tarafında, etkinlik tarafında çok ciddi emek harcadılar. Çok teşekkür ederiz. Sözü de çok fazla uzatmak istemiyorum. Salona girdiğimizde neredeyse yarısı boş duruyordu ama şu an arka tarafta bayağı doldular. Panelistlerimiz de hazırlar. Onların da çok vaktini almayayım. Ben çok teşekkür ediyorum. Zaten beraberiz. Arzumuz bu iki gün boyunca sizlerle mümkünse ve teker teker sizlere dokunmak, sizlerle konuşmak, beklentilerinizi almak için hem biz hem ekiplerimiz sizlerle beraber olacaklar. Tekrardan hoş geldiniz.